Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Dizinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun yepyeni paylaşımlarını sizlere sunmaktayız. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.